Ne oluyor lan? Ha şey yapmıştık ya Night. Evet. Bir dakika. Ayarlamasını şimdi karışmayalım. Belki e, neymiş bunlar? Easy desek Granny olacak. Yani yapacak başka bir şey yok herhalde ya. Şunu şuraya alsak. Dur. Ne oluyor? Oğlum şunu şu bir gelmese. Ee, yayına şu an geldiler. Bakalım bir chat'e. Başka telefon daha alayım. <clears throat> Şu an çünkü yani çok iyi olur gelirlerse. Bakalım şimdiki chat'e beraber. Hah biri gelmiş bak. Ee, dur biraz daha bakayım. İlk Talha gelmiş. O yüzden Talha'ya hemen sabitliyorum. Mert neredesin Mert? Neredesin Mert sen nerelerdesin nerelerde? Ad. Ne adı? Ha, az. Buğra Kamerek. Hoş geldin Buğra bu arada. Buğra kanalıma abone olursan çok iyi olur. Arkadaşlar desteğinizle Granny'nin işini bitirmeliyiz şu anda. Ay yani yapacağım bu işi. Üç gündür misafirlerde kalacağız. Ben de İstanbul'a taşınacağız şimdi. Başla beyefendi. Şu şey benim random seviyem oldu arkadaşlar, o yüzden ben. Aha geliyor gene ya. Acımasız. Acımasız seni ya. Ben şöyle kaçayım. Hmm, nereye gidebilirim? Şu an acayip şekilde kontrol edemiyorum. Aboneyim. Hatırla beni. Hatta ben hesap değiştim pek. Aa tamam anladım. Ama hatırlayamadım yani. Şunu da bir açalım. Ay, açamıyorum. Abi kaç. Granny gelecek. Granny gelme. Granny. Şu an bir saniye şurada bir şey var mı? Ah makas varmış alalım. Hop. Oha kaç tane cır cır ettin lan? Gel gel zimzak zimzak. Gel. Gel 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 kuçu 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 kuçu. Gel gel kuçu kuçu kuçu. Gel koş gel. Gel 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 kuçu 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 seni. Seni kuçu kuçu gel. Ben burada neler var? Tamam bunu alacağız birazdan. Bu güzel bir iş. Şimdi yirmi yedi milyonluk Koysaros koridor var. Yaparız birazdan kanka. Acelesi yok bence bana göre. Ay anasını kim yapamadım bir türlü. Tamam makas bana lazım ya. O yüzden şimdi şuraya koydum makası. Şimdi burada bir şey var mı? Şuralarda falan. Ee, dur bir saniye şunu.
Geç. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Oğlum bak gelme Granny. Sen benim için kolay bir lokmasın. Bunu unutma. E, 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 E kardeşim E. E. Bak ya nasıl geliyor. Terbiyesiz. Yok la. O le ha, level up mı o? Bu level up mı şu an gelen? Boss level T R hoş geldin kanka. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Şimdi ee, görme beni, görme beni. Titremeyeyim, hiç titremeyeyim. Şu an titrersem ananı sikeyim. E ben burada kaldım, ne yapacağım? Öleceğim artık, yapacak bir şey yok ya. Öleyim mi, ne yapayım? Heh, bakın, bakın. Bak ya görüyor. Oğlum denizin yakalası. Yok be, o level up şu anda. Yok kanka, Mert var bir de. Ananı sikeyim. Ben orada sıkıştım. Şimdi ne yapayım? Yeniden başlıyoruz arkadaşlar ya. Of, ben bir daha buraya girmeyeceğim yemin ederim. Yemin ettim bak ya. Arkadaşlar bu arada üç kişiyiz oğlum, like'lara bassanız hadi ya. Like like. Biraz like hadi. Like basın biraz arkadaşlar. Hey hey o hey. Duymayan yoksa duymayan yoksa söylüyorum. Like basın, like like. Please likes. Ay. Like basmıyorsunuz, ayıp yani. Ben like attım. Adamsın o zaman dostum. Şunu alıyorum ben. Şunu, şunu şuraya koyuyorum. Granny. Aa gene bak orada ya. Oo, oraya gelme sebebi ne? Ey gördü beni bak. Hop şöyle geldim mi? Gel gel. Gel sana göstereyim ben. Gel. Gel gel. Şimdi ben şuraya geldim. Şunu bir açalım. Açılmadı. Anahtar yok mu ya? Bu sefer yine anahtar koyma. Zimzak zimzak zimzak. Gel. Gel. Gel küçük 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 gel. Gel gel sana mama vereceğim. Küçük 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 gel. Şunu da alayım. Hop, aldım. Şimdi burayı ee, şuradan açalım. Böyle. Arkadaşlar bu arada Granny'de şöyle ilk like ben attım. Evet tamam adamsın, teşekkür ederim. E oğlum bir kişi mi? Bir kişisiniz ya. Oğlum bildirim gelmiyor mu size hiç ya? Ee, bakalım şurada bir şey var mı? Burada bir şey yok zaten. Tabii ki burada bir şey yok. Ee, A bir. Granny gelmiyor şu anda arkadaşlar buraya. Granny zaten burada bir iş yok bence. Ama beni de burada görmez gibi düşünüyorum.
Şurayı açıyorum. Arkadaşlar bakın burada. Arkadaşlar ayıyı bakın, ayıyı aldığım zaman Granny çok sinirleniyor. Granny acayip şekilde sinirleniyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu bırakıyorum. Şunu alayım iki dakika. Bu bana lazım çünkü şu an. Ee, sonra bir şey yapacağım. Granny'nin şeyini alacağım. Ayısını alacağım. Granny gider misin buradan? Şu an sen ayını bırakın. Bana bildirim geldi. Roblox oynayalım. Kanka bazı kişiler Rob- herhalde bildirim gelmiyor mu ya? Allah ben yani az kaldı altı bin abone olmayan da kimse gelmiyor yayına. Yayına gelenler chat'e yazsanız oğlum ya. Yazmıyorsunuz da. Sohbet edelim. Chat'e bakıyorum ben. Yani. Ya gene oraya bir şey koymuş. Bir şey koymuş bu gene buraya. Ya git gitsene kardeşim git ya. Ayını bıraktım senin ya. Ben saklanıyorum şu an. Akşam tabletim geliyor. Penaltı beş yüz doksan yedi hesabıma geliyor. Kanka o zaman şey yap. Benim şu tişörtü giy ya. Ya be be be. Konuşma. Dur nerede? Gitti mi? Gitti gitti. Tamam gitti. Ben şimdi aşağı ineyim de. Be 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 be. Duymuyor beni şu anda kesin artık. Ee, ben kaçıyorum o zaman. Ee, şuradan hemen kaçayım. Kayayım hemen. Heh, tamam. Şimdi ben buradan geçiyorum. Sonra şu silah parçasını takacağım arkadaşlar. Daha sonra herhalde bir şey yok burada ya. Bakayım. Yani bir şey yok arkadaşlar burada. Yani Granny'nin zaten... Ha bak bir tane parçası daha buradaymış. Hemen şu diğer parçayı da takalım. Şunu da alalım. Şunu da taktık mı? Şimdi bir tane parçası eksik. O da herhalde büyük ihtimalle şeyde olması gerek. Ee, mutfakta ya da başka bir yerde. Bilemiyorum. Ben şu anda hangi alemde bilmiyorum. Mecburen açalım hemen. Burada hiçbir bak yok. Aa ses çıktı. Çıtırtı. Ananı sikeyim ya. Öldük arkadaşlar. Ya başlığı niye Roblox yapayım? Talha şu an Granny oynuyoruz oğlum, görmüyor musun? Granny oynuyoruz oğlum, Roblox'da başlığı Roblox yaparım. Bu Granny oynadığın için bence kimse gelmiyor. Yayını aç kapa Roblox yap, herkes gelir. Ya ne bileyim oğlum, herkes ya öyle Granny yayını yapınca ben de özendim ya, ne bileyim. Bir tık özeniyorum. Ya tablo düşmedi inşallah. Şu buzdolabını bir açalım ya. Ay buzdolabı diyorum. Ne buzdolabıymış arkadaşlar. Şu anahtarı alalım. Şunu da açalım bir. Hiçbir bok gelmedi. Çok güzel. Anasını satayım. Hmm, başka ne alabilirim? Burada başka bir alem yok. Granny'e şu an ses çıkartıyorum.
Demek ki imkansız geleceğimiz yerler burası arkadaşlar. Evi çır... Ya Granny evini değiştirsene ya. Çıtı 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 ediyor ya. Bu beni rahatsız ediyor ama. Olmaz böyle bir şey. Yoksa rüyamda geleceğim seni. Gideceğim orada. <laughs> Allah Allah. Şunu aç abi. Hop. Açtım. Tamam. Şimdi Granny buraya gelecek. Evet. Geldi mi? Geldi. Ananı sikeyim. Öldürüyoruz onu. Geldi mi? Şimdi ben bunu açıyorum. Sen de buraya geliyorsun ama, tamam mı? Hadi git. Aç. Heh. Hadi şimdi git. Ben aşağı indim. Hadi koş koş koş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Granny gitti. Ne güzel. Şimdi ben bunu açıyorum. Buraya koyuyorum. Sonra ben buradan kaçıyorum. Şimdi arkadaşlar bakalım orada ne var. Ama ben şimdi oraya gidemem. Çünkü bak orada örümcek var. Bir bakıyorum. Evet, örümcek var arkadaşlar orada. O örümceği de e, et vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Et vermek için de bir şeyler yapmalıyız. Şu anda Granny. Aa, aa ya. Of! Ya Granny artık şu evini bir değiştirir misin ya? Ya Roblox oynasam zaten bayağı kişi gelir de oğlum bu ne ya? Hareket edemiyorum resmen. Hareket edemiyorum. Granny sen neler koymuşsun bana tuzak olarak ya? Olmaz böyle, ben buna alışamam. Mesela evinde yoksa hiçbir şey yapamam. Temizlik gibi. Temizlik gibi bir şey yapamam. Kod. Alalım. Lazım olur. Aa! Silah parçası. Lazım. Silah parçası bana lazım. Hop şöyle. Simcak simcak. Bak bir de tuzak koymuş ya. Acımasız. Ne kadar acımasız bir kadınsın sen Granny ya. Bu kadar seni savunuyoruz herkese doğru. Seni savunuyoruz o kadar. Her şey yapıyoruz. Sen hiçbir bok yapmazsın. Demek ki sen bana acımazsın ha. O zaman burada ya ben öleceğim ya da sen öleceksin. Gel bakalım. Gel buradayım. Gel gel. Gel buradayım. Kaçma kaçma gel. Gel, silahın kokusunu aldı ya arkadaşlar. O yüzden. Ananı sikeyim. Onun uğruna. Kadın resmen bana tuzak kurdu.
Heh, reklam bitti, şimdi yayını açtım arkadaşlar tekrar. Reklam bitti, şimdi yayını açtım arkadaşlar tekrar. Arkadaşlar şu an chat'i okuyorum, herkesi görüyorum. Rahat olun size. Aleykümselam eğlenceli kardeşler, hoş geldin. Abone olursan sevinirim. Granny sen artık yeter benim için, bittim be. Bakalım. Benim silahım nerede? Hah, burada. İçinde mermi de var. Gel buraya, gel gel. Gel Granny. Lan gel gel. Lan ya sen olacaksın. Geber lan. Acımasız. Seni. Gözleri kara. Eti kara. Oh yeah. Tamam neyse kaçıyorum ben. Şimdi e, şunu nereye bırakayım? En başta ben şunu şuraya bırakmak istiyorum arkadaşlar. Bu benim önemli kaynağım. Önemli kaynağım olduğu için o yüzden bunu buraya bıraktım ve bunu da aldım. Şöyle hop. Aha gene ses geldi. Granny gelme. Gelme gelme gelme. Granny gelme. Şimdi ben bunu açıyorum. Burada bir şey yok. Bir şey yok. Aha var. Spark plug. Tamam bunu alırız sonra, rahat ol. Şurada bir şey yok. Buralara, buralarda hiçbir bok yok. Ha, şu kuşun bir şeyine bakalım ama. Takdir mi alayım? Kanka ben hiçbir şey alamadım ya. Ben boş geçtim. Ortalama iyi ama boş geçtim. Saygısızlıktan dolayı. Benim saygımı bilen var. Evet, şunu şimdi götürüyorum. Bataryayı götürüyorum arabanın yanına. Arabacık. Gel arabacık, seni şuraya koyalım. Burası kilitli. Hmm. Bir saniye. Şimdi bana bir eşya lazım ilk başta arkadaşlar. Bir eşya almalıyım. Heh, eşya. İlk başta bunu düşür. Daha sonra şunu al. Granny gelir o zaman. Granny şu an doğmuştur belki. Bak bak nasıl sesi geliyor terbiyesiz kadın. Heh. Bunu şimdi buraya atalım. Sonra şuraya saklanalım. Bekliyorum Granny. O zaman <laughs> aynen öyle.
Aynen öyle Talha. Sen sen ne aldın Talha? Bakalım. Gel artık Granny. Sen orada değil miydin lan? Ben şu an oraya çok güzel bir şey koydum. Herhalde ya Aa, geldi geldi. Çıkıyordum az kalsın. Hop. Hop. Granny buradayım. Hop. Gördüğün gibi. Granny'yi bayıltma zamanı. Bam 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 bam. Şöyle yapalım biraz. Hapiste kalsın arkadaşlar. Ah, ah kırıyor kırıyor. Kırdı. Ah, ne oldu? Ne oldu? Bug'a girdi. Hey. Granny. Granny. Allah Allah. Aa, beni gördü. Aa. Bayılıyor, bayılacak mı? Ananı geliyor geliyor geliyor. Şaka yapmıştım. Sadece bir tuzaktı bu. Hayır, şakaydı. Şaka yapmıştım sadece sana. Ben nereye kaçabilirim? Şu anda merdivenden kaçıyorum. Elimden geldiği sürece her yere gitmeye çalışıyorum. Ben buraları açmamıştım arkadaşlar herhalde, değil mi? Açmamıştım. Aynen, kod var burada. Kodu aldım. Çıtırtı ediyor her yer. Gel gel buradayım gel. Gel küçük küçük küçük. Mamanı vereceğim sana. Bak burada kod yazıyor. O kodu söylersen sana bedava dondurmaya da mama veriyorum. Köpek maması. Evet kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Şu an arkadaşlar şu an oyuna bakamıyorum. Oyun resmen benim. Ha kaç. Anlıyorum seni. Şu an çok sinirlisin Granny ama şunu açmalıyım ilk başta. Daha sonra kaçıyorum. Bay bay. <laughs> Çıldırmaya tamam ki. Bomba ki Granny. Oh çok güzel. Düştü onlardan. Şimdi bu çekmeceyi açalım bir de. Hop. Burada bir şey yok. Ay açamadım. Kaç kaç. Ya telefonu oynamanın zararları işte arkadaşlar. Ben V R'dan oynuyordum. Şu kitabı, kitabı alamıyorum. Aa! Ya kitabı alamıyorum ya. Resmen kitabı alamıyorum ya. Dördüncü gün arkadaşlar. Sağ. Şey oğlum kimse yok ya. Sıkılıyorum. Benim ortalama. Oo takdir almış Talha. Vay be. Talha çok iyi. Güzelmiş. Ya harbi kimse yok Talha'ya.
Talha Discord'dan davet etsene onları.
Evet davet et.
Davet et bence onları. Sesim kalınlaştı gene. Kaç kaç ya, sen benim kadın nereden görüyorsun ya? Of.
Kaç! Aa! Hmm, gelme.
Her yer çıtırtı ediyor şu anda. Her yer benim. Orada, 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 orada ben biliyorum. Orada o A geliyor işte gördüğünüz gibi. Aa, ay imdat, imdat, imdat. Vix geldi ne? Vix mi geldi? Hani nerede? Mesajı göster. Pirna. Ya abi şunu gizle ya. Vix siktir git şuradan ya. Denize şak şak yapıyorum. Ya siktir git Vix şuradan. Ya arkadaşlar siz de buna salak gibi şey yapmayın ya. Gizlesene tavana. Orada. Orada şu an ben iyisi burada saklanayım. Yoksa çok kötü şeyler yaşayacağım. Ben şimdi burada bekliyorum arkadaşlar. O zamana kadar. Şu arkalarda Granny gelir mi? Ha? Granny. Granny bak yönetici mod yapsana bana. Talha kötü bir şey yapma sakın tamam mı? Bekle dur veriyorum şimdi sana moderatör. Ee, dur bekle. Yönetici mod yaptım seni. Yönetici moderatörümsün bundan sonra al. Yönetici moderatör yaptım. Şu an yönetici moderatör. Dostum ben burada saklanarak bir şey olmuyor mu? Anam bu kadın da çarpılmış ya yemin ki. Kızım. Kızım geç kızım geç geç hadi geç ya. Kız geç. Lan geç lan Granny gelecek. Amına koyayım senin. Ben saklanıyorum. En iyisi bu. Ya kız gelsene. <laughs> Beni kurtar şu kızından. Lütfen senin bu kızın çünkü benim için tehlikeli. Aa. Ananı sikeyim geliyor burada oradaydı oradaydı orada. Aa! Aa! X banını açayım. Açma açma. Hatta gizle direkt lan gizle gizle. Gizle direkt. Ne anlayacak? Ay reklam dur.
Geldim. Bu son gün arkadaşlar, bunu yapmamız gerek. Bugün bizim için önemli bir gün. Hadi gel.
Hadi gezelim. Arabama gidelim. Arabamla.
Arda hoş geldin Arda. Çok geç geldiniz arkadaşlar ya. Herkes çok geç geldi.
Şunu niye şuraya aldım?
Ya ben tuvalette bile ses çıkardım ya. Tuvalete gelme. Zipzak zipzak. Hayır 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 hayır. Ya. Öldük arkadaşlar. Yani bugün Granny'in işini bitiremiyoruz. Öldük. Hayır. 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 Neredeyim ben? Hayır. Sakın. Sakın yapma, hayır. Düşemem. Çok gencim. O elini sikeyim senin orospu.